Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rüzgar Gülü Ne Nerede Türkiye Hepsi Oyunları oynayacağız. Başlıyoruz oyuna ve ne nerede Türkiye Hepsi Oyunları. Ne oyun oyna başlıyoruz. Şimdi de Rüzgar Gülü yükleniyor. Hmm, koy yüklensin. İşte yüklen, işte yüklendi. Hadi başlayalım. <clears throat> Mama Hatun Türbesi Trabzon mu Erzincan mı? Erzincan. Doğru. Hierapolis Antik Hierapolis Antik Kenti İstanbul mu Denizli mi? Denizli. Doğru. Ihlar Vadisi Aksaray mı Van mı? Aksaray. Doğru. Şirince Köyü Erzincan mı İzmir mi? Erzincan. Öyle mi acaba? İzmir olacaktı. Ulukaya Şelalesi Bartın mı Çanakkale mi? Bartın. Doğru. Mucur Yeraltı Şehri Mersin mi Kırşehir mi? Mersin. Kırşehir olacaktı. Pharsalus Koyu Erzincan mı Antalya mı? Er Antalya. Doğru. Adrasan Koyu Denizli mi Antalya mı? Denizli. Öyle mi acaba? Antalya olacaktı. Yüzenada Aydın mı Bingöl mü? Bingöl. Doğru. Ürgüp Peri Bacaları Nevşehir mi Afyon, Afyonkarahisar mı? Nevşehir. Doğru. Sızır Şelalesi İstanbul mu Sivas mı? Sivas. Doğru. Ekşisu Kaplıcası Muğla mı Erzincan mı? Erzincan. Doğru. Başkale Vanadokya Antalya mı Van mı? Antalya. Van olacaktı. Son bir saniye Harran Evleri İstanbul mu Şanlıurfa mı? İstanbul. Şimdi ne? Sonrakine geçiyoruz. Şimdi ne? Nerede Türkiye'nin oyunu? Şimdi de Rüzgar Gülü yükleniyor. İşte yüklendi. Hadi başlayalım. <clears throat> Cennet Cehennem Mağaraları. Bursa mı Mersin mi? Mersin. Doğru. Hasan Boğuldu Şelalesi. Sivas mı Balıkesir mi? Balıkesir. Doğru. Selimiye Camii. Bitlis mi Edirne mi? Bitlis. Edirne olacaktı. Kurşunlu Şelalesi. Bayburt mu Antalya mı? Antalya. Doğru. Karaçay Şelalesi. Antalya mı Osmaniye mi? Osmaniye. Öyle mi acaba? Doğru. Dolmabahçe Sarayı. İstanbul mu Rize mi? Rize.
İstanbul olacaktı. Üzenada Bingöl mü Çanakkale mi? Hmm, Bingöl. Doğru. Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu Samsun mu Mardin mi? Samsun. Doğru. Beyaz Su doğal kaynak suyu Mardin mi Muğla mı? Mardin. Doğru. Kaymaklı yeraltı şehri Nevşehir mi Kayseri mi? Nevşehir. Doğru. Hattuşaş Antik Kenti Ankara mı Çorum mu? Ankara. Çorum olacaktı. Alanya Kalesi Tokat mı Antalya mı? Antalya. Doğru. Son yedi saniye. Hierapolis Antik Kenti Denizli mi Mardin mi? Denizli. Doğru. İşte Rüzgar Gülü Ne Nerede Türkiye Hepsi Oyunları yeni oyunu bitti. Görüşürüz.